İmam-ı Azam Ebu Hanife, Allah ona rahmet etsin. Bizim mezhep imamımızdır. Bu alimin torunu anlatıyor. Diyor ki dedemin bir komşusu vardı, Şii'ydi. Komşusu Ebu Bekir ve Ömer düşmanıydı. Biliyorsunuz Şiiler üç tane sahabeye özel düşmanlık ederler. Ebu Bekir, Ömer, Osman. Allah o üçünden razı olsun. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Allah bir münafığın kalbinde şu dördünün sevgisini birleştirmez. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Kalbinde bu dördünün de sevgisi varsa sen münafık değilsin. Allah'a hamdolsun dünyanın neresinden bir ehli sünnet Müslümanı çevirin. İmam Ali'ye bakışın nedir deyin. Nasıl görürsün Hazreti Ali'yi? Halifemdir der. Benim imamımdır, liderimdir der. Herhangi bir yerden bir Şii'yi çevirin. Ebu Bekir'e bakışın ne? Hatta Ömer'e hiç sorma. Hazreti Ömer'e öyle bir düşmanıdır ki. Neden Hazreti Ömer'e diğerlerinden daha fazla düşman? Çünkü halifemiz Ömer radıyallahu anh Şiilerin, yani ateşe tapanların, evvelce bunlar Pers İmparatorluğuydu. Şimdiki Amerika gibi. Hazreti Ömer yamalı elbiselerle, fakir talebelerle gidip Pers İmparatorluğu'nu çökertince, orayı fethedince ne oldu? Ateşe tapma imparatorlukları yıkıldı. Yıkan insan kim oldu? Hazreti Ömer. Kinleri buradan gelir. En büyük kin buradan gelir. Biz ne güzel imparatorluktuk, ateşlere tapıyorduk, ibadet yoktu, bir şey yoktu. Nereden geldi bu Ömer? Buradan dolayı büyük kinleri var. Ebu Hanife'nin bir komşusu, iki tane katırı var. Katırlardan bir tanesine isim koymuş Ebu Bekir, bir tanesine isim koymuş Ömer. Şu kine bakın, şu kine bakın. Hala bazı ülkelerde İran gibi, işte Azerbaycan gibi Şiiliğin kuvvetli olduğu bazı ülkelerde ayakkabılarının altına Ebu Bekir, Ömer, Ayşe, Osman yazarlar. Dikkat edin. Bu kin nedir ya? Bu insanlar size ne yaptı? Neden Allah'ın dostlarına düşmansınız? Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifini hatırlayın. Kim benim bir veli kuluma düşman olursa ben ona harp ilan ederim. İşte Allah Şiilere harp ilan etti. Allah Vehhabi Seleficilere harp ilan etti. Devamlı bunlar Allah'ın dostlarına, sahabilere hakaret ederler. Ve Allah'ın harp ilanına muhatap olurlar. Katırların ismini ne koyuyor? Ebu Bekir ile Ömer koyuyor özellikle. Ebu Bekir taşı bakayım şunları diyor. Müslümanların ehli sünnetin yanından geçerken Ömer al bakalım şunları sana diyor. Sırtına odunları yüklüyor, kömürleri yüklüyor. Alay ediyor, hakaret ediyor. Gelip dedesine söylüyor. Olayı nakleden torun. Dedesi Ebu Hanife. Dedeciğim diyor senin komşun böyle böyle yapıyor. Katırlarına isim koymuş diyor. Ebu Bekir ve Ömer koymuş diyor. Ebu Hanife ne diyor? Allah ona rahmet etsin. Ona hiç bulaşmayın diyor. Allah onun belasını daha dünyadayken verir. Çünkü kim Allah'ın dostlarına düşmanlık ederse ahirete bırakmaz. Daha dünyada belasını verir. Bir gün torunu koştura koştura Ebu Hanife'ye geliyor. Diyor ki dedeciğim diyor sen biliyor musun komşuna ne olmuş? Ne olmuş diyor. Katırlardan bir tanesi bu Şii'yi tepmiş, adam ölmüş. Ebu Bekir ve Ömer diyordu ya. Ebu Hanife ne diyor biliyor musun? Gidin diyor bakın diyor. Ömer ismini koyduğu katır hangisi ise o tepmiştir bunu diyor. Kesin o tepmiştir diyor. Gidiyorlar bakıyorlar üstünde Ömer yazılı katır tepmiş bunu. Kan onun ayaklarında. Geliyorlar Ebu Hanife'ye durumu anlatıyorlar. Ebu Hanife ne diyor? Hazreti Ömer çok celalli bir sahabiydi. İkinci halifemiz ve kim bir sıkıntı işlese cezasını peşinen verirdi. Ahirete kul haklarını bırakmamak için peşinen verirdi. Onun kadar peşin ceza veren başka bir sahabe daha yok. Bu yüzden ben kanaat getirdim ki onu tepecek olan katır da budur diyor. Daha dünyadayken cezanı verirler. Yapma bunu. Allah'ın dostlarına da düşmanlık etme. Düşmanlık etme. Ebu Hanife'den gittim. Bir olay daha nakledeceğim. Bunu nakletmeden geçemem. Çok keyiflendirir beni. Mübareğin bir komşusu var. Şii. Bunun düşmanlık takıntısı da Hazreti Osman'a. Hazreti Osman Efendimiz Aleyhisselam'ın damadı, iki tane kızını verdiği bir sahabi. Allah ondan razı olsun.
Rabbim cennette ellerini öpmeyi, sarılmayı bize nasip etsin inşallah. Amin. Devamlı ne söylüyor bu? Osman Yahudiydi diyor. Osman Yahudiydi. Hocalar gidiyorlar, ayetler söylüyorlar, hadisler söylüyorlar, Şii dinlemiyor. Osman Yahudiydi, bana anlatmayın, o Müslüman değildi diyor. Olayı Ebu Hanife'ye naklediyorlar. Ebu Hanife tabi sadece ayet hadis bilgisi değil. Zekası da çok keskin olduğu için kimi nasıl tuzağa düşüreceğini çok iyi biliyor. Çok zeki bir insan. Siz ona gidin bir haber verin diyor. Hayırlı bir iş için bu akşam onun evine geleceğim diyor. Kızı için görüşmem lazım diyor onunla. Ebu Hanife. Adam da diyor ki devrin en büyük alimi benim evime gelecek, hayırlı bir iş diyorsa kızımı isteyecek diyor birisine. E bu da boş bir insanı bize getirmez diyor. Aracılık yapmaz diyor boş bir insana. Bekliyor evinde. Ebu Hanife gidiyor oraya. Ben buraya hayırlı bir iş için geldim diyor. Bir talebeme kızını istemeye geldim diyor. Talebemin diyor özellikleri nedir? Sana anlatayım. Beş vakit namazını kılar. Dini mübindir. Cihad ehli bir zattır. Bir kişidir. Kur'an hafızıdır. Çok hayırlı bir insandır. Deyince zaten Şii orada kilitlenip kalıyor. Bunlardan bir tanesini bir olsa bu kız, bu adama kız verilir. Gözü kapalı verilir. Ve çok zengindir diyor talebesi hakkında. Direkt olarak Hazreti Osman'ın özelliklerini sayıyor. Ama diyor bir kusuru vardır, onu da söylemeyi unuttum diyor Ebu Hanife. Talebem Yahudidir diyor. Adam küplere biniyor. Sen diyor utanmıyor musun buraya kadar gelmişsin diyor. Bana nasıl bir Yahudi damadı yakıştırıyorsun diyor. Utanmıyor musun diyor Ebu Hanife'ye. Ebu Hanife taşı gediğine koyuyor. Sen diyor peki utanmıyor musun Allah'ın Resulüne iki tane kızını Yahudi'ye verdiği konusunda iftira ediyorsun? Allah'ın peygamberi Yahudi'ye iki tane kız verir mi? Bir Yahudi'ye ya da Hristiyana bir baba kız verse kafir olur. Efali küfürdendir, kafir eden fiillerden. Allah'ın peygamberi kime verdi iki tane kızını? Hazreti Osman, Zinnureyn lakabı iki nurlu demek. Muhammed Aleyhisselam da iki tane kızını aldı. Ve peşinden ne buyuruyor? İki tane kızımı ona verdim, ikisi de öldü. Bir kızım daha olsaydı ben yine onu da Osman'a verirdim. Bu nasıl Yahudi ya? Muhammed Aleyhisselam bu dini senden daha mı az biliyor? Yahudi'ye kız verir mi? Ebu Hanife bunu söyleyince ellerine kapanıyor. Ağlayan gözlerle ben diyor tövbe ettim akideme. Bana doğru akide neyse onu söyle diyor. Bundan sonra görüşümden tövbe ettim diyor. Muhammed Aleyhisselam'a ben bunu nasıl yakıştırdım? Olay bu kardeşler.